Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Türkiye Macaristan Kültür Yılı vesilesiyle söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlarken geçtiğimiz hafta hain teröristlerce düzenlenen kahpe saldırıda şehit olan dokuz askerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Dokuz evladımızı, dokuz kardeşimizi, dokuz canımızı kaybettik. Kimse kimseyi kandırmasın. Tasmalı çekirgelerin kontrolü sıçradıklarında bu tasmaların hangi emperyalist güçler tarafından tutulduğunu çok iyi biliyoruz. Değerli milletvekilleri, hepinizin bildiği gibi Diyarbakır Kulp Kaymakamımız Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından gönderilen Cuma hutbesinde şehitlerle ilgili bölümü okumaktan kaçınan imamı uyararak şehitlerimize saygısızlık yapılmasını engellemiştir. Kaymakamımıza böylesine milli bir davranış sergilediği için yürekten kutluyorum. Bu kahraman evladı yetiştirdikleri için de anne babalarının ellerinden öpüyorum. Makamı, mevkisi ne olursa olsun kimsenin şehitlerimize saygısızlık yapma haddi ve hakkı yoktur. Bu olaya sebebiyet veren imam için ve olay Kulp ilçesinde olduğu halde Hani ilçesinden diz ağrısından darp raporu veren doktor için hem Diyanet İşleri Başkanımızı hem de Sağlık Bakanımızı göreve davet ediyorum. Şehitlerimizin hakkını koruyan ve savunanları çiğlik ve hamlıkla suçlayanlar, kabadayılıkla itham edenler, kendi imanınızı sorgulayın. Ama şu da bir gerçektir ki vatan millet sevgisi imandan gelir, bu da herkese nasip olmaz. Siz kuldan korkmaya devam edin. Unutulmamalıdır ki ölüler toprağa, şehitler kalplere gömülür.